Ay, hala bir haber yok. Ay, çocuğun başına bir şey gelecek diye korkuyorum.
Aman Allah korusun kızım.
Ay abla. Ay.
Bir yerden bir haber geleydi.
Selams.
Ah, hoş geldin kızım.
Ne bu haliniz?
Ay alınacağım yemin ediyorum artık ya, hayret. Girdim şu handan içeri, salına salına yürüyorum yani ilk iş günüm diyerekten önemsedim. Portakal sularımı falan da içtim kendime, hepilerde aplarda yaptım. Ondan sonra bir geldim burada herkeslerin surat beş karış.
Anne. Şu burada yeni işe başlayan bir kız vardı ya, mimar Sinem. Bunun bir kocası varmış. Emre mi, Emir mi?
Aa biliyorum onu, biliyorum o geri zekalı. O salağı ben geçen gün gördüm, kıza doğru yürüyordu o. Ondan sonra köşeye sıkıştırmış. Ben de dedim ki bana bak dedim, sen dedim kimin çöplüğünde ötmeye çalışıyorsun dedim. Onun ağzının bir güzel payını verdim, yolladım yani. Ne yapmış yine şerefsiz kadın düşmanı, bir şey mi yapmış kıza?
Kıza değil de Bahar'a.
Ne?
Ya Bahar'ı kaçırmış ama sakin ol bir annem.
Ne yapmış? Bahar'ı mı kaçırmış? Nereye kaçırmış ya? Ne olmuş söyleyin ne olur, Bahar'a bir şey mi yapmış?
Kızım bir sakin ol, bir otur şuraya annem, bir otur. Ateşle Sinem yerini buldular. Ben de polise haber verdim. Şimdi gitmek üzeredir. Haber bekliyorum, şimdi gelir. Bir sakin ol annem, ne olursun kuzum.
Elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız anne? Ya o herif bir şey yaparsa o sapık benim kardeşime ya. Kalkın gidin bir şey yapalım ya ne olur.
Annem bak bir de seninle uğraşmayalım ne olursun. Ne yapabiliriz? Bekliyoruz işte. Ha, Bahar arıyor. Alo? Alo Bahar?
Ha, alo. Hasret abla.
Ha, efendim Bahar'cığım.
İyiyim iyiyim Hasret abla, ben de korkmayın diye aradım. Endişelenmenize gerek yok, iyiyim. Halloldu, polis Emre'yi götürdü. Şimdi işte Ateş'leyiz, Sinem de burada. Bir nefeslenelim diye bir yere geldik, oturuyoruz.
Polisler adamı götürmüşler.
Alo kız bana bak, ne yaptın kız, yemin ederim Bahar çok korktum burada, 20 yıl yaşlandım yemin ederim ya.
İyiyim ben Efsun.
Kız ne iyiyim ya, ne iyiyim, kaçırılmışsın bu boru mu? Allah Allah, bu ne vakurluk, ne oluyor?
Geçti gitti işte, boş ver.
Kız nasıl geçti gitti ya? Bir saçmalama, bu ne adam sendecilik, bir kendine gel.
Efsun hatırlamak bile istemiyorum gerçekten. Konu kapandı işte. Zaten hasta zavallı bir adam yaptığının cezasını da en ağır şekilde ödeyecek.
Ay Bahar yani yemin ediyorum senin bu insanları yani böyle idare etmen, onlarla empati kurmaların filan gerçekten yani beni baydı yemin ediyorum ya. Şurada hepimize insanlık dersi verdin yani, bravo, tokat gibi geçirdin. Hayret.
Efsun bir izin verecek misin Hasret ablayla konuşayım?
Al al konuş. Benim seviyem zaten sana denizlerde geldi herhalde. Al konuş konuş.
Kızım niye böyle yapıyorsun?
Alo Bahar'cığım.
Ha, Hasret abla. Ya senden bir şey rica edeceğim. Efsun'a da sıkı tembihle de annemlerin haberi olmasın bundan, olur mu? Şimdi nasıl olsa geçti, halloldu. Daha annem yeni çıktı hastaneden. Babam zaten kalbi var biliyorsun. Boş boşuna onları da telaşlandırmayalım.
Tamam Bahar'cığım, tamam annem. Sen hiç merak etme, ben konuşurum Efsun'la.
Sağ ol.
Vallahi çok korktum, çok merak ettik. Sen şimdi hiçbir şeyi düşünme, değil mi? Dinlen.
Çok teşekkürler Hasret abla.
Hadi tekrar geçmiş olsun. Görüşürüz kızım.
Öpüyorum hepinizi. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Peki şimdi Emre'ye ne olacak?
Önce adli tıbba sevk edilecek. Eğer cezai ehliyeti olmadığına kanaat getirilirse serbest kalabilir. Ama merak etme, ben bu süreci takip ediyor olacağım.
İyi ki varsın Ateş.
Efsun, Bahar diyor ki babam hasta, annem de şimdi çok telaşlanır. Efsun evdekilere hiçbir şey söylemesin diyor. Bir şey söyleme, tamam mı kızım?
Ay yok ya, ne söyleyeceğim yani. Hiç de söylemem ben de. Zaten o analığımdan aramız kötü, bozuşukuz. Hiç de muhatap olmuyorum yani.
Aa, niye? Kavga mı ettiniz?
Yani mühim bir şey değil ya. Uzun böyle çok uzun mevzular bunlar. Ama yani ben artık kendi içimde öznel olarak yerlerimde kararlarımı aldım. Ondan sonra perspektiflerimi değiştirdim. Prensipler koydum kendime. Bundan sonra böyle yani. Öyle ikilik mikilik zaten hiç hoşuma gitmedi benim.
İyi yapmışsın kızım. Ne düşündüysen en iyisini düşünürsün sen.
İyi neyse madem. Bu mesele de halloldu, içim rahatladı yemin ediyorum. Bak kasılmaktan yani şey oldum. İşimin gücümün başına gideyim ben de yani. Malum iş beklemez annem yani, gideyim artık.
Allah işini gücünü rast getirsin kızım. <laughs> Hadi.
Hadi bay bay baby silah. Ay çay ocağı falan var değil mi buralarda kahve latte içecek?
Kız gebertirim seni.
Hadi selametle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.